Bugün sizlerle birlikte maç grup, yani machirum demo oynayacağız. Oyunun mobil sürümünün indirmek için, yani Google Play'dan indirmek için şey yapmanız gerekiyor. Para vermeniz gerekiyor. Tam 909 ay 99.99 TL, yani 99 TL. Biz sadece bu oyunu bacaklarla kollarına falan götüreceğiz. Bir yerden sonra mobil sürümünü yükleyemeyeceğim. Bundan başka gelmeyecek. O yüzden hemen başlıyoruz. Evet, şeyimiz burada. Bizim gövdemiz burada. Evet. Evet, bakın böyle böyle yapabiliyorsun. Evet, bunu alıyorsunuz. Evet. Ayağına takacaksınız onu. Evet. Ah, tamam. Bu robot yapacak. Yani şeyimiz. Evet. Buraya tıklıyoruz. Ve ayağımıza takmak için ilk önce böyle buraya getiriyorsunuz. Evet, bize de bacağımızı getiriyor. Yok, ipucu istemiyorum. Evet, bunu alıyoruz, yani bu mıknatısı. Evet, sonra ip alıyoruz. Sonra gidiyoruz. Robotumuz bunu itiyor. Ve ondan sonra yıldıza tıklayıp bunları ikisini böyle yapıp buna bağlıyor robotumuz. Yani bağlamıyor. Yukarısına asıyor, bacağımızı getiriyor. Mıknatıs yani robotlar animatronik, yani folyodan da olabiliyor. Ama bizim robotumuz demirdenmiş. Robotun adı Demo. Evet, buradan gidiyoruz. Evet.
Bakın birden böyle birisi de koşmaya başlıyor. Yani o polis. Biz yani polisin oraya gidiyoruz. Polis geçebiliyor ama biz geçemiyoruz. Ondan sonra polis kılığına girip yapabiliyoruz. Evet, şimdi polis kılığına gireceğiz. Evet, iki kere basınca bir şey fark ettiniz mi? Yakınlaşıyor ekran böyle böyle de yapınca. Hadi bakalım. Bak bunu yiyor. Bunu yiyor. Öbürküleri atıyor, atıyor, atıyor. Boya geliyor envanterimize. Ve bu boyayı da istiyoruz. Yani alıyoruz tıklayıp. Ondan sonra buraya getiriyoruz. Boyayı bunun içine akıyoruz. Akıtıyoruz. Ve bunu içine sokuyoruz. İçine sok. İçine sok, içine. Ne o ışığı almadık. Evet, bakın. Bunu buralara takıyorsunuz. Evet, gidiyoruz. Hadi yukarı çık. Demomuz buraya, tam buraya geldiği an yani takılamıyor. Daha çok yukarı çıkacağız. Evet, yukarı yukarı. İki kere, üç kere tıklayacak, dört kere tıklayacaksınız. Ve boyumuzu uzaltıp o lambayı alacaksınız. Ve biz düşüyoruz. Takmayacaktık. Bunu bu boyanın içine götüreceğiz. Gel buraya. Evet, içine bandırıyoruz. Ve bundan birleştireceğiz. Bizim kafamıza takacağız. Uzun boy yapacağız ve gideceğiz. Ben şu anda şu bölümünü gösteriyorum. Evet, robotumuz köprüyü kaldırır mısın diyor. O polis de evet diyor ve gidiyoruz. Bu petrole basıyoruz ve aşağı diyoruz. Aşağı gidiyoruz, yani aşağı bir şey oluyor. Aşağı düşüyoruz. Bakın aşağı düşüyoruz. Bakın. Bunun için şuraya çıkmak lazım. Şunu alıp buraya takacaksınız. Ve oyunun şimdi bu bölümden sonra buraya gidemiyorsunuz. Evet, şuraya gitmek gerekiyor. O yüzden şu şeyi alıyoruz. Onu oraya tak.
Evet, şu boyumuzu çok kısaltıp şunu almayı alıyoruz. Evet. B 5 yapınca B 5 yapınca böyle oluyor. B 5 yapınca öyle. Ve 5'e yapacağız. 5'e yapmayacağız. Yani bu sayıyı değiştireceğiz. 1 mi? 1 yapacaksınız. Bakalım D'lerden de yapacağız. Yavaştan aşağı geldiğini görebilirsiniz. Evet. Evet, bakın. Şimdi B değil aslında 4'te. Yani 4'e gelmesi gerekiyor. Evet, bakın böyle. En uzun boya gidiyorsunuz. En uzun boy. Bakın buraya tıkladığınız mı bir şey olmuyor. Bak burada mangala gibi bir şey var. Onu alıyorsunuz. Alacaksınız ama burayı ayarlamanız gerekiyor. Evet, 4A yapalım. Bakın birazcık daha gelmeye başlıyor. 4C yapalım bakalım. 4C olmaz. 4B. Olmadı. 3'lerde ya da 2'lerde 2'lerde. 2A. 2A olması gerekiyor. Ve buraya geldiniz mi boynunuzu uzatmanız gerekiyor. Hop buraya gidiyorsunuz. Böyle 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 buraları tıklıyorsunuz. Ama arkaya sakın tıklamayın çünkü arkaya gidecek. Ama böyle bırakınca da gidiyor. Şunu alıyorsunuz. Evet, aldık ve düştük. Bunu yola koymamız gerekiyor. Hadi koyul. Evet, koyuluyor. Bunu çekince bu gidiyor. Ama yoldan fışkırtıldı. Ama bak, biz de ondan gitmemiz gerektiği için en aşağı gidiyoruz. Ve böyle yapıp üstüne tıklayamayacağız. Tıklayacaktık. Yani dün akşam ben bu oyunu çözmüştüm.
Hadi bakalım. Bunu yanlış yere koyduk. Evet. Sağ tarafa koyacağız. Oraya değil. Aşağı git aşağı robot. Robocuk. Evet. Evet. Bak. Bu buraya koyuluyor. Ve bunu buraya koyup üstüne oturuyorsunuz. Ve bunu çekip bundan gideceksiniz. Bak. Ama mobil sürümü buraya mobil sürümünü yüklemeniz gerekiyor. Yani paralı olanını. Onun en baştan başlayıp benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Buraları da yani Egemen Kaan'dan yaparsınız. Yani şeyden yaparsınız. Küçük Egemen. Egemen Kaan. Hello Neighbor yapan. Sese gel çocuktan. Sese gel çocuk demo machirum yazarsınız çıkar. Hani yükleyebilirsiniz. Babanız veya anneniz izin verirse yapabilirsiniz yani. Ben buradan çıkış demo diyeceğim. Bakın buradan gidemiyorsunuz. Başka gözükmüyor. Burada kalabiliyorsunuz. Burada kalıyorsunuz. Ve çıkış diyoruz. Ve robot bay bay diyor.